Selam dostlarım, iki yanımda iki elektrikli otomobil görüyorsunuz. Biri tek motor dört çarpı iki, diğeri çift motor dört çarpı dört. Menzilleri ikisi de dört yüz kilometre civarı. Peki bunlarla aynı ağırlıkta bataryayla bin kilometre menzil mümkün mü? Elektrikli araçlar yeni değil. Ta geçtiğimiz yüzyılın başlarında denenmiş, uygulanmış ama o günün şartlarında efektif olmadığı için rafa kalkmış bir icat. İçinde bulunduğumuz yüzyılın başlarından itibaren tekrar üstüne düşülen ve bu sefer seri üretime geçilme başarısı gösterilen ancak sektörün ayak sürüyerek üvey evlat muamelesi çektiği elektrikli araç teknolojisi Tesla'nın yükselişi ve emisyon regülasyonlarının baskısıyla el mecbur yoğunlaşılmış bir alan. O nedenle elektrikli araç teknolojisi henüz yolun başında. Batarya ve şarj teknolojisi konusunda daha ilerlenecek çok yol var. Elektrikli araçlarda halen kullanılmakta olan lityum esaslı bataryalarda birçok geliştirme yapıldı. Sıvı elektrolitten jel polimere geçildi. Yüksek menzil vadeden lityum sülfür piller geliştirildi ama şarj deşarj döngüsü az, yani uzun ömürlü olmadıkları için kullanılamadı. Halen kullanımı en yaygın olan lityum demir fosfat bataryalar hem ağır hem de şarj süreleri tatmin edici değil. Bu yüzden elektrikli araç teknolojisinin özellikle de bataryaların daha fazla geliştirilmeye ihtiyacı var. Mühendisler de bunun farkında ve hem batarya ağırlığını düşürmek hem de şarj sürelerini kısaltıp menzili uzatmak için harıl harıl çalışıyorlar. Ar ge merkezlerinin şu an en fazla yoğunlaştığı teknoloji katı hal bataryalar. Peki bu katı hal bataryalar nedir? Neden bu isimle anılıyorlar? Biraz ondan bahsedeyim. Lityum iyon veya lityum polimer olarak bildiğimiz bataryalarda sıvı veya jel elektrolitler kullanılır. Yanıcı olmalarının asıl nedeni de budur. Katı hal bataryalarda ise cam, oksit, sülfür, fosfat gibi seramik esaslı yani katı elektrolitler kullanılıyor. Bu nedenle adına katı hal pil deniliyor. Katı hal bataryaların iki önemli özelliği mevcut lityum bataryalara göre daha hafif ve daha hızlı şarj gücüne sahip olmaları. Bir diğer önemli özelliği de sıvı veya jel yerine seramik esaslı katı elektrolitler kullanıldığı için şarj deşarj döngü sayılarının fazla yani uzun ömürlü olması. Lityum iyon pillerde görülen yanıcılık, sınırlı voltaj, dengesiz interfaz oluşumu, zayıf şarj gibi negatif özellikler katı hal bataryalarla sorun olmaktan çıkabilir. Bu konuda birçok çalışma devam ediyor. Dünyanın en büyük batarya üreticisi C A T L, Toyota, Panasonic işbirliği, N G K katı hal batarya geliştirmek için yoğun mesai ve para harcıyorlar.
Başka birçok otomotiv devi ve startup da bu alanda yoğun çalışıyor. Bunlardan biri de Mercedes için batarya geliştiren A B D merkezli Factorial Energy. Şirket Mercedes'e denemesi için son geliştirdiği katı hal batarya paketini teslim etti. yüz altı amper saat kapasiteli batarya bir kilogram ağırlık başına üç yüz doksan bir watt saat enerji depolayabiliyor. Bu nokta çok önemli. Katı hal pillerin geliştirilmesi için harcanan para ve zamanın karşılığı olarak beklenen en temel fayda kilogram başına depolanan enerji yoğunluğu. Çünkü ağırlığı düşük, saklama kapasitesi yüksek batarya demek aynı ağırlıktaki lityum iyon bataryaya göre çok daha uzun menzil demek. Factorial Energy'nin Mercedes için geliştirdiği batarya üzerinden somut verilerle anlatayım arkadaşlar. Mesela bu elektrikli Astra'da elli dört kilowatt saatlik bir lityum iyon batarya var. Ve bataryanın ağırlığı üç yüz kırk kilo. Yani kilogram başına yüz elli dokuz watt saat enerji depolayabiliyor. Factorial Energy'nin geliştirdiği ve Mercedes'in test ettiği katı hal batarya ise bir kilogramlık yoğunluğa üç yüz doksan bir watt saat enerji sığdırabiliyor. Kafanızı karıştırmamak için daha basit anlatayım. Bu Astra'daki bataryanın ağırlığında bir katı hal batarya yüz otuz üç kilowatt saatlik enerji depolayabiliyor. Bundaki kapasite neydi? elli dört kilowatt saat. Yani aynı ağırlıkta bir bataryayla iki buçuk kat daha fazla kapasite. Peki bundan ne anlamak gerekiyor? Bu Astra'daki üç yüz kırk kiloluk batarya lityum iyon değil de katı hal batarya olsaydı iki buçuk kat daha fazla menzile ulaşacaktı demek oluyor. Biraz daha netleştireyim. Bu Astra'daki lityum iyon bataryayla W L T P döngüsüne göre ortalama dört yüz on yedi kilometre yol gidilebiliyor. Şehir sürüşlerinde menzil beş yüz yirmi altı kilometreye kadar çıkıyor. Eğer batarya lityum iyon değil de katı hal olsaydı ortalama menzili bin yirmi altı kilometre, şehir içi menzili bin iki yüz yetmiş sekiz kilometre olacaktı. Hadi siz bunu sekiz yüz kilometre kabul edin. Uzun yolda yedi yüz deyin. İstanbul'dan Antalya'ya tek şarjla ulaşmak. Daha ne olsun? Daha iddialı geliştiriciler de var. Mesela Çin merkezli Tayland New Energy kilogram başına yedi yüz yirmi watt saat enerji yoğunluğuna sahip yüz yirmi amper saat katı hal pil geliştirdiğini açıkladı. Katı hal bataryaların avantajı sadece düşük ağırlık yüksek menzille de sınırlı değil. Az önce de söylediğim gibi sıvı veya jel değil katı elektrolitlerden oluştuğu için yanma riski sıfıra yakın. Şarj etme gücü daha hızlı, daha dayanıklı ve şarj deşarj döngü sayısı daha yüksek, yani daha uzun ömürlü.
Otomobil üreticileri mevcut bataryalar için sekiz yıl veya yüz altmış bin kilometre garanti veriyor. Katı hal bataryalarda bu süre on iki yıl, iki yüz elli bin kilometreye kadar çıkabilir. iki bin yirmi yediden itibaren bu bataryalarla donatılmış elektrikli otomobilleri yollarda görmeye başlayabiliriz. Üreticiler bir yandan denemeleri sürdürürken bir yandan da mevcut otomobillerin bataryalarını katı hal bataryayla değiştirmenin yollarını arıyorlar. Bu çok da zor olmayacak bana kalırsa. Mevcut otomobillerden çıkan bataryalar farklı alanlarda enerji depolama ünitesi olarak kullanılacak. O nedenle lityum bataryanı getir, katı hal bataryanı götür kampanyaları çok şaşırtıcı olmayacak. Bu arada başından beri lityum batarya, katı hal batarya diye iki teknolojiyi birbiriyle kıyasladım ama yanlış anlaşılmasın. Katı hal bataryalarda da lityum elementi kullanılıyor ama mevcut lityum iyon bataryalarda elektrolitler sıvıyken katı hal bataryalarda katı ve isimlendirme bu şekilde yerleştiği için ben de böyle anlatmak zorunda kalıyorum. Umarım konuyu kafanızı fazla karıştırmadan anlatabilmişimdir arkadaşlar. Anlamadığınız nokta olursa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Beğenme, paylaşma ve abone olma hatırlatmasına gerek olmadığını sizin bunları söylemeden de zaten yapacağınızı biliyorum. Hadi kalın sağlıcakla.